Bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi bir. Atamızın yurdumuzu düşman işgalinden kurtarmak üzere Samsun'a çıkmasının ardından bir asırdan fazla geçti. Hepimizin bildiği gibi bugün bizim bayramımız. Bugün Gençlik ve Spor Bayramı. Ama bugün denilince benim aklıma başka bir şey daha geliyor. Tam bir asır önce bizlerle yaşıt delikanlılar elleri silah tutmayı bilmediği halde korkusuzca cepheye koştular. Henüz yirmili yaşlarını göremeden gençliklerinden vazgeçtiler. Ben bugünü onlara borç biliyorum. Bizler geleceğin parlak neferleriyiz. Bu ülke, bu vatan, bu cumhuriyet bizim ellerimizde şekil alacak. Bize bu şerefi bahşettiği için Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına minnet duyar, gösterdiği hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim. Şimdi sırada on C sınıfından Melisa Topçu bize bugünün anlam ve önemini belirten konuşmasını okuyacak.
Her sene on dokuz Mayıs'ta kutlanan, gençliğe ve spora armağan edilen bu milli bayram çok önemli. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk, on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda en vatansever haliyle Bandırma vapuruna bindi. Üç gün süren bu yolculuk sonucu on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a adımını attı ve atamızın bu adımı ile milli mücadele başladı. Mustafa Kemal'in oraya gitmesi tüm vatana umut oldu, ışık tuttu. Hayattaki en önemli şey mücadele ruhudur. Türk milleti bu duygu ile varını yoğunu ortaya koyarak koca bir devleti kurtarmıştır. Türkler fiziksel gücünü sadece üzüm hoşafı ve kuru ekmekten almış, manevi savaşma gücünü ise vatan aşkından almıştır. Yurdun dört bir yanı hain düşmanlarla doluyken bizim vatandaşlarımız yediden yetmişe kucaklarında bebekleri olan annelerle, çocuklarla, yaşlılarla var gücüyle müdafaa yapmıştır. Onlar olmasa biz olmazdık. Onlar olmasa biz bugünlere gelemezdik. Onlar olmasa biz dünyaya gelsek de rengini kandan almış, ay yıldızı bayrağın altında özgürce nefes alamazdık. Kısaca her güzel şeyin başında umut vardır. Bizlere her zaman umut aşılayan ve bizleri bugünlere getiren Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Sizler, yani yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız da beni izlemeye devam edeceksiniz. Çünkü dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla yorulmazlar. Şimdi on iki C sınıfından Serrekiz'in işaret diline çevirdiği gençliğe hitabeyi ve diğer arkadaşlarımızın Atatürk fotoğrafları canlandırmasını izleyeceksiniz.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır.
Var nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yerindesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Biz her şeyi gençlere bırakacağız. Geleceğin ışıklı çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir. Sırada on E sınıfından Elif Eylül Çakan'ın Celal Şahir Erozan'dan O Geliyor şiiri var.
Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın on dokuzu. Ufukta duran gemi gitgide yaklaşıyor, sanki harlı bir ateş yakıyor ruhumuzu. Beklemek üzüntüsü her gönülde taşıyor. Üzülmemek elde mi? Hız yüklü, inanç yüklü, umut yüklü bu gemi. O umut yayıldıkça ruhlara sıcak sıcak. O hız doldukça damarlara kan gibi gizli gizli inleyen her yürek canlanacak. Ateş püskürecek uyuyan volkan gibi gittikçe büyükleşen gölgene dikilmekten karardı gözlerimiz. Koş, atıl gemi, sana engel olmasın deniz. Ak saçlı dalgaları birer birer kes de gel. Kuşlar gibi uç da gel, rüzgar gibi es de gel.
Küçük hanımlar, küçük beyler. Sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, ikbal ışığısınız. Sırada on bir B sınıfından Zeynep Hanzedar'ın Memleketim şarkısı var.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim, bir başkadır benim memleketim. Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay, la la lay lay la la lay lay, la la lay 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 lay. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma.
Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 lay. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 lay. Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı, zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim, bir başkadır benim memleketim. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim, bir başkadır benim memleketim. Bir başkadır benim memleketim. Bir başkadır benim memleketim.
Bir gün bu memlekette sizin gibi beni anlamış bir gençliğe bırakacağımdan çok memnun ve mesudum. Şimdi sırada on dokuz Mayıs fotoğrafları etkinliğimiz var.
on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü, haydi haydi yürü ileri. Vardı Samsun'a Mustafa Kemal, haydi haydi yürü ileri. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu.
Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı boğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı boğdu. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Samsun'da başlayan savaş, Samsun'da bitmez. Samsun'da başlayan savaş, Samsun'da bitmez. Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez. Toplarda.
Etkinliğimiz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz ve bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.